Aha. Mutlu bir evlilik için eşinize her gün söylemeniz gereken 12 şey. Hey kız, yalan. Hepsi yalan. Ya bırak. Sen bana sor bana. Bana sor, de ki Emine abla, evlilikte mutlu olmak için her gün ne diyorsun? De de. Diyeceğim da korkarım.
Emine! Kız Emine!
Allah dikasın alsın.
Emine! Emine! Koy bana bir bardak su da.
Kalk da al.
Emine! Kız Emine!
Ha, niye da cırlaysın?
Ha benim dün giydiğim çoraplar nerededir? Bulamayırım onları.
Nereye koyduysan oradadır.
Acından süzülürüm, ne pişiriyorsun?
Ne ki dediysen o ne?
Oy eleyrim.
Çok mu dara?
O çıkacak canım.
Ye gidi Sadık. Sen hasta olacağına olayım ben. Ama ben eleceğime küber sen. Aha da evlilikte mutlu olmayı istiyorsan ha bunları diyeceksin. Yanlış anladın Emine abla. Sevgiyi ifade eden kelimeler. He. Kaderine razı olmayı değil, karşı durmayı seçen karılardan sevgi kelimesi beklemesinler. Dünya Emekçi Karılar Günün kutlu olsun Hanife. Senin de Emine abla. En çok da senin günün kutlu olsun.